Varınca verem mi derler, ölüm ver Allah'ım, ayrılık verme. Köyüme varınca verem mi derler, ölüm ver Allah'ım, ayrılık verme. Merdivenden çıktım yan basa basa, ciğerim kurudu kan kusa kusa. Merdivenden çıktım yan basa basa, ciğerim kurudu kan kusa kusa. Biliyorum anam ömrüm çok kısa, ölüm ver Allah'ım, ayrılık verme. Biliyorum anam ömrüm çok kısa, ölüm ver Allah'ım, ayrılık verme. Cebimde kalmadı artık metelik, sorma anam sorma, ciğerim delik. Cebimde kalmadı artık metelik, sorma anam sorma, ciğerim delik. Ağzımdan geliyor kan bölük bölük, ölüm ver Allah'ım, ayrılık verme. Ağzımdan geliyor kan bölük bölük, ölüm ver Allah'ım, ayrılık verme. Mezarım üstünde yayılan koyun, gelin ahbaplarım, elbisem soyun. Mezarım üstünde yayılan koyun, gelin komşularım, elbisem soyun. Nazlı yar gelmeden kabre koyun, ölüm ver Allah'ım, ayrılık verme. Yavrular gelmeden kabire koyun, ölüm ver Allah'ım, ayrılık verme.
Allah Allah. Mahmut Usta değil, bir şaheser ya.